Noktadan şu an biz sadece bölge hitap etmiyoruz. Yani Ankara içi, Ankara dışı iş neredeyse biz oraya şantiyemizi kurabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani illa şube açıp da o işi yoğunlatacağız diye bir gaye yoktur. Ha, malzeme satışında şube tabii ki açacağız.
Hı hı.
Bu şubeyi açtıktan sonra orada malzeme satışı yapabileceğiz. Ama şube açmadan önceki yapacağımız işlerin nerede olursa olsun problem değil. Tüm müşterilerimize bizim kapımız açıktır ve neredeyse işi biz oraya gidiyoruz. Yani müşterinin bir telefon etmesi bize yeterli.
Müşterinin ayağına gideriz diyorsunuz.
Yani biz işin ayağına gidiyoruz.
Peki, çok teşekkürler. Sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Tabii.
De verdiğiniz değerli bilgiler için de çok teşekkür ederiz Kaya Bey.
Bir şey değil.
Sağ olun. Evet sevgili izleyenler, açılış konuşmamda da bahsettiğim gibi programımıza ara vermeden önce Karmasis Bilişim Genel Müdürü Murat Eraydın'a kulak vereceğiz. Kendisi firması ve bilişim sektöründeki son yeniliklerle ilgili bilgiler verecek ve ardından kısa bir aramız var.
Genel merkezimiz Ankara'da, ancak Türkiye'nin dört